Hayatımı insanlık hizmetlerine adayacağıma.
İnsan hayatına mutlak surette saygı göstereceğime.
İnsan hayatına mutlak surette saygı göstereceğime.
Bilgilerimi insanlık aleyhine kullanmayacağıma.
KAHRAMANMARAŞ SÜTÇÜ İMAM Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olan öğrenciler için bugün Cahit Zarifoğlu Konferans Salonu'nda mezuniyet töreni düzenlendi. Tıp Fakültesinde eğitimlerini tamamlayan 21 tıp öğrencisi yemin ederek mezun oldu. KAHRAMANMARAŞ SÜTÇÜ İMAM Üniversitesi Avşar Yerleşkesi Cahit Zarifoğlu Konferans Salonu'ndaki mezuniyet töreni saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Törende mezun olan öğrenciler adına konuşan dönem birincisi Doktor Kadir Karkin, mezun olmanın mutluluğunu yaşadığını ifade ederek eğitim hayatlarında karşılaştıkları sıkıntıları dile getirdi.
Bizler bugün 6 yıllık ağır bir öğrenim dönemini tamamlıyoruz. Önce hayal etmiştik hekim olmayı. İşte şimdi hayallerin gerçek olduğu andayız. Peki bunu mu düşlemiştik? Bu yolun başında iyi bir hekim olmanın yanı sıra çevresine duyarlı, sosyo-kültürel açıdan donanımlı bireyler olmayı istemiştik.
Düzenlenen törende KAHRAMANMARAŞ SÜTÇÜ İMAM Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Durmuş Deveci, mezun olan öğrencilerin hem meslek sahibi olduklarını hem de ülkenin geleceğine yön verecek aydın birer insan konumuna geldiklerini söyledi.
Eminim şimdi karşınızda birer hekim olarak duran evlatlarınızla gurur duyuyorsunuz ve bütün yorgunluklarınızı unuttunuz. Siz onların eleştirilerini aldırmayın. Böyle pırıl pırıl yetiştirdiğiniz evlatlarınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Ailenize, biz hocalarınızı ve milletinizi gururlandıracağınıza hiç şüphem yoktur. Sevgili genç doktor arkadaşlarım, gerçek hayat asıl bundan sonra başlıyor. Yarın meslek hayatına başlayınca bunu fark edeceksiniz.
Cahit Zarifoğlu Konferans Salonu'nda düzenlenen törende Profesör Doktor Cemal Tuncer konuşmasında doktora uygulanan şiddete değindi. Konuşmaların ardından yemin töreni yapıldı. Mezun olan öğrencilere diplomaları ve ödülleri takdim edildi. Dönem birincisi Kadir Karkin arkadaşları adına yaş kütüğe plaket çaktı. Tören sonunda öğrenciler mezuniyet sembolü olan keplerini fırlattılar. Düzenlenen mezuniyet törenine Tıp Fakültesi Dekanı Durmuş Deveci, Sütçü İmam Üniversitesi Rektörü Yardımcı Profesör Doktor Cemal Tuncer, Tıp Fakültesi Başhekimi Profesör Doktor Cengiz Dilber, Tabipler Odası Başkanı Doktor Hanife Öksüz, akademisyenler, öğrenci yakınları ve çok sayıda davetli katıldı.